Diyorum.
Al.
Alma.
Sistem Sinem 3 kişisini ekledi.
Selam.
Alma demiştim sana.
Rahatsızlık verdim, çıkıyorum ben.
Zahmet olacak.
Dur aşkım çıkma, rahatsızlık falan vermedin sen bakma. Onun kusuruna.
Hoş geldin.
Hoş buldum çaprazımdaki. Odun bir şey demeyecek mi?
İlla hoş geldin dedirteceksin kendine.
Gelen birine genelde hoş geldin denir de ondan.
Of amma uzatınız, hadi fecereal yapalım.
Ben başlıyorum, ben Damla, 18 yaşındayım, bu ben.
Kimin manitası?
Of taş taş.
Çirkinsin.
Seni de göreceğiz.
İyisin.
Mert 19.
Kocama bakın be.
İyisin.
Brown Bey.
Yakışıklı aşkım benim.
Pardon, ne oluyor Ela?
Öf tamam be.
Ben Sinem, 18 yaşındayım. Bu ben.
Çüş kızım be.
İyisin.
Ey bu ne, ben abim basarım.
Of kıza bak taş.
Bir şey mi dedin?
Ne diyecek anca senin? Çirkin yüzüne iğrenç demiştir.
Değil mi Enes aşkım?
Siz sevgili misiniz?
Evet sev.
Hayır, sevgili falan değiliz. Götünden uydurma Ela.
Ama
Ben Enes not me.
Brown B.
İyisin kanka.
Çok yakışıklı.
Aşkım kocam. Neyse ben Ela, 18 yaşındayım.
Tamam kanka sensin tamam.
Ne diyorsun be sen?
Ay tamam, kavga etmeyin. Efendim anne.
Yeni evimize gidiyoruz kızım.
Yani yeni kocanın evine.
Onun bir oğlu var, iyi anlaşırsınız.
Ben ne üvey baba ne de üvey abi istiyorum. Ben burada kalmak mutlaka istiyorum.
Sinem yapma böyle. Hadi çıkıyoruz.
Av. Arkadaşlara haber vereyim. Arkadaşlar, ben üvey babamın dotgecine taşınıyorum.
Ne tamam balım.
Acaba o mu?
Zenginler demek.
Hey sus, içeride de böyle davranma.
Tamam. Oha ne?
Bugün biraz garip.
Ben odama gidiyorum.